Bugün dedikodu yani yaptığım Antalya'da bir tane vukuatımı size bugün anlatacağım. Bir dakika, kamerayı şöyle koyayım. Ama arkadaşlar bu vukuat gerçekten birazcık büyük. Şimdi biz Antalya'da Antalya Araştırma Merkez Hastanesi'ne gidiyorduk. Hastaneye gittik. İyi şükür tarihleri iyi çıktı. Ne diyeceğimi bilemedim. <laughs> Hastaneye gittikten sonra işimiz bitti. Oradan babam eve gidelim dedim. Dedim ama dinlemedi. Çünkü alacaklar varmış. İlla beni Erasta'ya götürdü, Antalya'daki. Gittik tamam. Oradaki dönen kapı var ya. Abi şimdi arkamda <laughs> anlatamıyorum abi, çok komik. <laughs> Şimdi dönen kapı var ya, o dönen kapını da tam, tam çıkışa ulaşıyorum. Tamam mı? Kapı beni sürükleyecek mi yoksa sürüklemeyecek mi diye merak ettim şu an. <laughs> Öyle durdum. Sonra kapı bir anda durdu. <laughs> Arkada kız hani dönen kapı dönüyor ya, biz de yürüyoruz. Dönen kapıyı adam kız şey zannetti, hala dönüyor zannetti. Kafasını camma bir vurdu. <laughs> Eğer kız sen bu videoyu izliyorsan sakın benden şikayetçi olma. Ama bilmiyorum ki abi, ben nasıl yaptığımı da bilmiyorum. Gittim koca kapıyı durdurdum. Sonra gittim. Ananı arvadını çok korkuyorum dedim içimden. Sanki ben yapmamış gibi öyle durdum. Ama kız var ya, o kız bana kesinlikle bu çocuk bir şey karıştırıyor demiş. Abi ben oraya ulaştım, duruyorum böyle. Mumya gibi duruyorum abi. <laughs> Kafasını vurdu. Ben de bir şey yokmuş gibi sensörden geçtim. Babamın yanına gittim. İlk önce babam geçti. Sonra ben yanına gittim. <laughs> Sonra dedi kız. Bak ben dışından duydum abi. Bu çocuk bir şey karıştırıyor dedi. Vallahi yemin ederim duydum. Eğer sen bu videoyu izliyorsan o kız, sakın sakın ama sakın şikayetçi olma. Evet. Böyle bir vukuatım var. 2. Antalya'da merkeze tatile gitmiştim. Daha kan alacaklardı.
Bilin bakalım kaç tüp? 7 tüp. Bir görmeniz lazım abi. Sıra bana geldi. Ay ben olmayacağım diye bir kaçmamı görmen lazım. Babamın yanına oturdum böyle. Baba beni götürme dedim. Sonra benim buramdan tuttu. Beni var ya koydu koltuğa. Sonra dedim ki ben olmayacağım, kaçıyorum dedim. Annem beni tuttu, zorla oturtturdu. Bismillah, bismillah, bismillah çekiyorum. <laughs> Kadın bir de kapalı. Bak şöyle açtım şuramı. Biraz daha açacaksınız dedi. Ne kadar açtım oğlum dedim. Tam o kadar yeterli o zaman dedi. Şurayı sıktı. Sonra görmeniz lazım abi. <laughs> İğneyi bir soktu. İğne bir de şu kadar oğlum. Çok büyük iğne. Şu kadar falan var. Sonra iğneyi soktu. Mükemmel götürdü abi. Orada ben şöyleyim. Gözlerimden birazcık yaş akıyor. Eşhedü enne ilahe illallah diye bağırıyorum ya. <laughs> Oğlum bir de iğne yapan kadın kapalı lan. Kapalı oğlum. <laughs> Neden abi? Ben o iğneyi soktu tamam mı? Tüplere kan dolduruyor, çıkarıyor, vuruyor. Sonunda eşhedü enne ilahe illallah eşhedü Muhammeden elle Resulullah dedim. Gözlerini kapadım. Açtım. Kan alma bitmiş abi. Sonra şunu pamuk veriyorlar ya, pamuğu tutturdum. Yanmaz mı abi? Meğerse alkole batırmış. Alkol bildiğiniz hani gittiğinizde bir tane tezgah olur. O tezgahın üstünde en üstünde alkol olur ya şöyle. Abi onun üstüne sıkmışlar. Sonra koydum. Bir yandı. Yandım anam diye. Yandım anam diye bir bağırıyorum, görmeniz lazım. <laughs> O da çok kötü bir vukuattı abi. İki, üçüncüsü Eras'ta da yine oldu bu olay. Ben gidiyorum tamam mı? Öyle. Bak şimdi yukarı çıktık, babama dedim ki baba top alalım dedim. Nasıl top dedi? Orijinal dedim. Her yere baktık ki günlük hatta yok. Üste çıktık yine yok. Biz alta bakalım dedim. <laughs> Hani çıkan şeyler olur. Ne? Yürüyen merdivenler var ya. Giderken ben bir anda durdum. Hani tam yana gelir atlarsın ya. Ben onun yerine atlamadım böyle. Ben böyle duruyorum. Sonra da bir anda merdiven durdu. Sonra ne oluyor lan dedim içimden. Babamın yanına gittim. Dedi ki anne, Oğlum koca koca şeyi durdurdun. Koca kapıyı durdurdun. Şimdi de merdiveni durdurdun dedi. Baba ben durdurmadım, ben durdum. Gittim dedim. Sonra var ya arabayı her şeyimizi aldık yaptık. Topu bulamadım abi. Topu bulamadım. Onun yerine bir şey almadım. Gittim arabanın içine yolculuğa gidiyorduk. Görmeniz lazım. Ayakkabıyı çıkardım altı. Esale götürüyor abi altı. Abi altı full yırtılmış. Yani bir kabı yani benim ayağım gözükecek kadar değil. Şu kadar taban olsun diyelim ya. Şu kadar yırtılmış. Yok artık abi ya. Ben dedim ki içimden artık ben oraya bir daha basmam dedim. Ama koca ona da durdurdum. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu 3 tane vukuatımı burada paylaştım. Gören olursa eğer o çocuk, o kadın ve o kapalı hemşire beni görürseniz sakın sakın şikayet etmeyin. Tamam mı? Evet, herkese görüşürüz.